Zeytin ağacı insana hem ışık hem yaşam verir. Binlerce yıl önce böyle yazıldı ve bugün hala değişmedi. Zeytin sofralar için bereketin sembolü. Gün doğmadan zeytinliğe ineriz. Her hasat toprağa verdiğimiz emeğin sofralara ulaşacak bir berekete dönüşmesidir. Bizim için hasat sadece toplamak değil, doğanın sunduklarını, emeğimizi sofranıza taşımaktır. Biz bu topraklarda yalnızca zeytin toplamıyoruz. Birliği, sabır ve emeği de biriktiriyoruz. Her tanede emek ve alın teri var. Zeytinyağı seçerken en önemli şey kaynağıdır. Ağacın gövdesinden sofraya uzanan yol temiz ve dürüst olmalı. Biz de her hasatta bu prensiple çalışır, zeytinimizi dalından kopardığımız an zeytinyağı üretim yolculuğumuza başlarız. İyi yağ kendini önce kokusuyla belli eder. Zeytinyağı önce burunda mis gibi meyvemsi kokular, dilin üzerinde güzel bir tat ve acılık, genizde ise yakıcılık bırakmalı. Bu doğru zamanda doğru yöntemle sıkıldığını gösterir. Her mutfak iyi ve taze zeytinyağını hak eder. Kendi bahçelerimizden, kendi fabrikamızda ürettiğimiz zeytinyağlarımız tam da bunu yapar. Mutfağımızda her yemeğimiz daha lezzetli, daha sağlıklı olur. Gerçek zeytinyağı değişmez. Her hasatta yeniden doğar. Zeytin ağacından şişeye, şişeden sofraya yolculuğu tamamlanır.